12 yaşındayım. Sadece bir tane şampiyonluk gördüm, o da 1 yaşında.
Benim adım Ali Koç bak. Yarın nüfus dairesine gidiyorum. Adımı soyadımı değiştiriyorum.
Düş bu takımın yakasından. Olmuyor kardeşim, olmuyor.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
12 yaşındayım. Sadece bir tane şampiyonluk gördüm, o da 1 yaşında. Bu ruhsuzlar gitsin. Ali Koç istifa. Yönetim istifa, hepsi de gitsin ya. Ruhsuzlar.
İstifa dayı, istifa yeter. Ali Koç yeter. Bırak git artık, bak bu kadar insan boynu bükük 7 senedir. 3 sene 5 sene de ondan önceki bu cefakar taraftarın hakkını artık ödeyemezsiniz. Büyük vebal alıyorsunuz. İstifa. Ali Koç istifa. Ağzımdan küfür çıkacak, yeter. Bak her şeyimi biz paramızı veriyoruz, kombinemizi alıyoruz, kıyafetimizi alıyoruz. Niye? Bak elimiz ayağımız titriyor. Yeter artık bu takımın yakasından. Olmuyor kardeşim, olmuyor. Herkesi şampiyon ettin ya. Kalmadı. Lan Yimpaş Yozgat Spor girecek, şampiyon olacak. Sen daha olamıyorsun. Olamıyorsun, yeter. Yeter kardeşim, bu kadar insanın vebali üstünde, yeter.
Bak benim adım Ali Koç.
İstifa et. Bu kadar basit.
Ben yarın nüfus dairesine gidiyorum.
İstifa et. İstifa et.
Benim adım Ali Koç bak. Yarın nüfus dairesine gidiyorum. Adımı soyadımı değiştiriyorum. Bu adamın acilen gitmesi lazım Fenerbahçe için. Çek. Bak TC mi çekmiyor dur. Yak abi Ali Koç.
Oğlum yayın.
Yarın gidiyorum ya nüfus dairesine gidiyorum. Adımı soyadımı değiştireceğim.
Abi 8 senedir ben bu tribünlerde her sene ama her sene kombinem var. İllallah ettik Ali Koç'tan, illallah. Yani artık bir an önce eğer bu adam bir sene şampiyon olsun Fenerbahçe'de, o çocuğu gelecek bize başkan olacak, çocuğu. O yüzden acil bir şekilde istifa istiyoruz. Acil.
Ali Koç istifa yani, başka bir şey diyemem. Ben Fenerbahçe zaten şampiyon olması için değil, sevdamdan tutuyorum. Ayrıca ki beraber geliyoruz, maçları izlemeye geliyoruz, eğleniyoruz. Yani en azından şikeyle şampiyon olacağıma daha çok şampiyon olamadığım için üzülürüm. Ali Koç istifa.
Abi ben Ali Koç'u abi sevmiyorum.
Bunlara yazık değil mi?
Abi ben Ali Koç'u sevmiyorum. Abi ya gitsin. Abi Ali Koç ya bu taraftar abi yazık. Vallahi abi ya sıcaklara geliyoruz, soğuklara geliyoruz abi yazık. Abi bak ben buradan Ali Koç'u sesleniyorum. Ali Koç istifa. Ali
Ben Azerbaycan'dan geldim. Azerbaycan vatandaşıyım ama 14 yıldır 20 yıla yakındır Fenerbahçe hayranıyım ben. Ama 14 yıldır artık şampiyon olamıyoruz ve
Bu iddia kalkmaz. Bu Ali Koç, küfür etmek istemiyorum. Bizi herkes dövebilir şu an burada ama bu iddiadan, şikeden vazgeçmedikleri müddetçe Fenerbahçe burada bu maçı kaybetmemek lazımdır bence. Beşiktaş'ta bizim taraftarımız, Galatasaray'da bizim taraftarımız. Bir saniye tut bak bana. Özür dileyerekten söylüyorum. Bu memleketin bütün takımları bizim taraftarlarımız. Lakin bu iddia olduğu müddetçe bu şartlarda harbi futbol yok kardeşim.
Ali Koç'a var ya sesleniyorum sadece ya. Abim diyorum, başka bir şey demiyorum ya.
Aziz Hoca'nın ahı oldukça bu takım iflah olmaz abi.
Bu maç TFF'nin düzenlediği bir maçtır. Bence fişi çekmek için geldiler buraya. Ya başka diyecek bir şey bulamıyorum. Böyle basit bir gol. Ya şey değil. Penaltımızı falan da vermediler zaten. Atağımız offside çıktı burada. Haksız yere yeniliyoruz yani burada. Fişi çekmek için gelmişler.
Yemin ederim vallahi billahi rezalet. Her maç geliyoruz, her derbi. Bu kadar olmaz ya, bu kadar olmaz. Mücadele yok, hiçbir şey yok. Yemin ederim rezalet. Ali Koç, azıcık adamsan istifa et. Şu kadarcık adamsan istifa et.
Ali Koç istifa, Ali Koç istifa, Ali Koç istifa.
Bugün Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Gerçekten yani bizim hatamızdan maçı yendiler. Zaten rezalet bir futbol oynadık, yalan değil. Ali Koç gitmeyecek böyle öyle gözüküyor. Yüzsüz gibi hala ben devam edeceğim falan diyor. Yüzsüz adam. 7 sene oldu hala neye devam ediyor ben anlamış değilim. Senin bu sene bir tane derbi galibiyetin yok. Hala devam edeceğim diyorsun. Yüzsüzsün ya. Vallahi yüzsüzsün.
Çok rezil bir Fener'di. Ali Koç'un bir an önce pırıl pırıl toplayıp defolup gitmesi lazım ya. Defolup gitmesi lazım ya.
Galatasaray şampiyonu tebrik ediyorum. Eze eze şampiyon oldular. Beşiktaş'ta tebrik ederim. 3 tane çocuğum var. Üçünü de Beşiktaşlı yapacağım. Vallahi yapacağım. Bak benim çektiğim rezilliğe bak.
Bak saçlarımız beyazladı.
Allah belasını versin.
Yazıklar olsun.
Sene inşallah Survivor'dayız.
Yazıklar olsun Fener'e.
Galatasaray'ı tebrik ediyorlar. Ezdiler ha. İlk önce bizi sonra diğer takımları. Galatasaray'ı tebrik ediyorum.
İnadına Ali Koç. İnadına Ali Koç. İnadına Ali Koç.
Abi çok iyi bir Fenerbahçelisin. Çok iyi başkansın. Türkiye'nin ilk beşindesin. Ama artık yeter. Bizi bırak. Mourinho sen de menajerlik oynamayı bırak. Sana yalvarıyorum artık. Aziz'i istiyorsan Aziz'iyim de ama Ali Koç'ta olmadığına eminim. Lütfen istifa. Başka bir şey demiyorum.
Abi artık Ali Koç'un istifa etmesini istiyoruz. Her sene aynı senaryo. Ayıp oluyor ya. Fenerbahçe'ye yazık oluyor ya. Abi yeter ya. Karakterin varsa bırak artık yani. Mourinho'yu da Acun da gelmiş maç izlemeye. Ne bok yaptın ya? Osimhen istemeyen bir adamla yönetici mi olur abi ya?
Abi 11 yaşındayım. Kaç yıldır Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu göremedim ve yönetim istifa diyorum.
Abi valla bir şey yapamıyoruz ya. Daha iyi olmamız lazım. Yani Beşiktaş'a yeniliyoruz. Ne top oynuyoruz ne bir şey yapıyoruz. Tabii doğru kararlar da yoktu. Daha iyi olmamız lazım abi. Yönetim istifa diyorum, başka bir şey demiyorum.
Evet. Yeni çıktım maçtan. Yani İrfan, Skriniar, Talisca bu iş harici geri kalan herkes aptallığa ordusu tamamen. Ya hayatında sanki ilk defa top görmüş bir insan. İnsanlar gibi oynuyor bu oyunu. Ya şuraya U19 koysan Allah belamı versin daha iyi oynar ya. Ben yenilsem de yenilmesem de, gelsem de yenilmesem de bu armayı her zaman sırtımda, bu armayı her zaman göğsüme taşıdım.
10 yaşındayım. Bir kere şampiyonluk göremedim. Ali Koç'un gitmesini istiyorum. Başka birisi gelsin yeter.
Ya Sayın Başkan, olmuyor baba, olmuyor. Artık git. Vallahi olmuyor. Bak Vehbi Koç kral gibi adam. Ya mükemmel bir adam. Abi olmuyor ya, olmuyor. Bak yeter. Yıllardır yeter abi, 7 sene oldu yeter. Olmuyorsa dürüstlük yapacaksın, istifa et. İstifa etmek erdemliktir. Sen de eğer adamsan bu gece istifa edersin. İstifa et. Yeter ya, yeter. Yeter.
Ali Koç artık istifa etsin. Resmen burada hüsran yaşatıyor insana. Ali Koç istifa.
Güler'i yapamadığını Ali Koç yaptı. Artık yeter. 7 sene geçti ya. 7 sene.
Fenerbahçe'yi kardeşim bırakın, istifa edin. Şu kadar onurunuz, haysiyetiniz varsa bu kulüpten gidin. Bir de kalkmışsınız kongrede taraftar istifa ediyorsunuz. Bu kulüpte bu taraftar olmasa siz kimsiniz?
7 sene oldu. Artık şampiyonluk görmek istiyoruz ama bu yönetimle zor. İstifa diyoruz. Çağırıyoruz, davet ediyoruz.
Herkesi istifaya davet ediyoruz ama statta da yine kimse istifaya çağırmıyor.
Statta son dakika ölü adama sövüyorlar. Bu taraftara da yazıklar olsun.
Ya Ali, biz ilk önce Aziz Yıldırım geldi. Bizi bu statta kaç tane şampiyonluklar izletti. Aziz Yıldırım geldi. Bizi 7 senedir şampiyon yapamıyor.
Ali Koç istifa!
İsmail Kartal geldi. Mis gibi 4 tane derbisi de çok salim atlattı. Jose Mourinho denen bir ceza. Büyük bir teknik direktör. Biz 2 tane maçta Galatasaray'ı yenemedik.
Şimdi bazen bir kulübe hizmet etmek sadece saha içinde saha dışında olmuyor. Bazen istifa etmek de bir hizmettir. Ali Koç'un artık miadı doldu. İstifa etmesini bekliyoruz. Yeter artık. Ben bugün formamı giymeden geldim. Çünkü burada oto koç yazmasını istemiyorum. Ben burada koç yazısını görmek istemediğim için formamla gelmedim. Oğlum giymek istedi. Oğlum giydi formasını ama ben formasız geldim. Seneye otokoç yazarsa seneye de o formayı almayacağım. Gene maçlarıma geleceğim. Gene tribünde takımımı destekleyeceğim ama otokoçu giymeyeceğim. Yeter diyoruz. Ali Koç'a yeter diyoruz.
Yazık, şampiyonluk görmemiş. Ya git artık. Senin yüzünden Kamil Koç'tan bilet almıyoruz. Rahmi Koç'a gitmiyoruz. Yeter. Gider misin? Ya git artık. Ali Koç eğer biraz hasiyetin, şerefin, onuru varsa istifa edersin.
Ali Koç, sana diyeceğim tek şey Allah bin belanı versin.
Amin.
Dinler şu çocuktan utansın.
Versene abi şimdi.
Tamam mı? Biz kendi evladımızı
Ver al bakayım delikanlı, al bakayım.
Eğer birazcık onuru varsa istifa etsin.
Fenerbahçe'nin
kendi çocuğumu zor Fenerli yapıyorum.
Fenerbahçe'nin kaybetmesinden ne umdun?
Fenerbahçe
kaybetti, üzüldün mü?
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Seni biz getirdik, biz gönderiyoruz. İyi akşamlar.
Bütün taraftarların adına konuşuyorum. Ali Koç'un bir an evvel istifa etmesi lazım Fenerbahçe'den. Allah belasını versin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu taraftara yazık.
Ali abi istifa ediyorum. Ali Koç istifa. Aziz Yıldırım gelsin senden daha iyi.
Kimse Fenerbahçe taraftarını karşısına almasın. Alan gider. Bunu Aziz Yıldırım yaşadı. Herkes yaşayacak.
Abi en son küçükken anaokulundayken şampiyonluk gördüm. Arkadaşlarım beni arıyor. Dalga geçiyorlar dalga. Yemin ederim. 2 saatim var. Yarın işe gideceğim. Yarın işe gideceğim. Bu yaşta çalışıyorum. Yazıklar olsun.
Asla memnun değiliz. Memnun olan zaten gidip masa tenisi izlesin, boks izlesin. Fenerbahçe futbol için olan bir kulüp. Futbol dışında ne kazanıyorsa kazansın. Futbolda başarı yoksa hiçtir bizim nezdimizde. Bugün zaten 90 dakika ne izlediğimizi hiç bilmiyoruz. Bomboş sahaya baktık, hiçbir şey olmadı.
Abi Ali Koç istifa diye bağırıyoruz, kavga ediyorlar. Boş yere hem de yani. Bir amacı yok, bir vasfı yok adamın. Bir genç Fenerbahçeliler ne yapıyor belli değil. Maç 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 değil. İzlemiyoruz doğru dürüst.
Diyelim ki artık alıştık yani. Ali Koç istifa! Ali Koç görüyorsun. İstifa! Ali Koç istifa! Ama git artık ya. Rahatlayalım abi. Bıktık artık ya. Alıştık abi. En kötüsü bak alıştık. Alışmaktan kötüsü yok. Koymuyor artık ya. Derbi mağlubiyeti koymuyor bize ya.
Tarihin en kötü Beşiktaş'ına yenilmek yani Ali Koç'un başarabileceği bir şeydi zaten ancak.
Bravo. Ali Başaramayacağı bir mevzu değil mi bu?
Bu kadar. Bu kadar yani.
Bizim Fenerbahçe
kadar değil, mezara kadar Fenerbahçe, herkes işine baksın. Bu takım şampiyon olacak. Bu sene değil öbür sene.
En son şampiyonluğu 7. sınıfta gördüm. 25 yaşına geldim, evlendim. Seneye çocuğum olacak. Ali Koç istifa, şampiyonluk yok. Nerede lan? Nerede lan?
Abi adam 7. sınıf dedi az önce. Ben en son şampiyon oldu ilkokuldaydı. Benim ortaokulum, lisem şampiyonluk görmeden geçti. Bak Türkiye'de bak baskette ne yaparsan yap, kürekte ne yaparsan yap. Sen futbolda bir şey yapamıyorsan bir şey yok yani. Futbol yoksa Türkiye yok. Bu kadar basit abi.
Sayın Başkan, biz 25 milyonuz, sen tek başınasın. Bırak git artık, yeter.
Abi ben 19 yaşındayım abi. Hani yok böyle bir şey. Benim gençliğim bitti. Ben Ali Koç yüzünden bugün 2 paket sigara bitirdim. Maçın başladığından beri 2 paket sigara içtim. Sesim gitti. Hiçbir şey kalmadı. Kariyer, maç, futbol. Hani hiçbir şey. Tek kazandığı şey para. Başka hiçbir bok yok.
Şahsi bekasını Fenerbahçe'den daha önde gören bir başkan var şu an Fenerbahçe'de. Kendine ait bütün iktidara yönelik, yapıya yönelik baskıları bertaraf etmek için bu koltuktan istifa etmiyor. Çünkü bu taraftarın desteğini istiyor hala. 7 sene oldu. Fenerbahçe taraftarının sokağa çıkacak yüzü kalmadı. Galatasaraylılar bize bari bir sene şampiyon olun diye dalga geçiyor. Ama bu başkan hala kapıyı açın duysunlar diyor. Başkan, bir dahaki maçta kapıyı sen aç, bu taraftarın sesini duyacaksın, tamam mı?
Değerli Ali Koç başkanımız, bizim Fenerbahçe'nin kıymetli insanları. Her geçenden bir tane senin için iyi bir kelime duymadık abicim ya. Ali abi ne yapacaksın sen ya? Utanmadan arlanmadan hala Fenerbahçe'nin başına durup da iddiada maç satmaya devam mı edeceksin oğlum sen ya?
Zaman ben bu maça misafir olarak geldim. Aslında ben Bursalıyım. Bursaspor taraftarıyım. Ama ne bileyim yani Teksas'tan sonra böyle büyük bir taraftar topluluğu ben görmedim. Yani bence yazık ediliyor. Hani Ali Koç koltuğunda kalacak ısrarla ama yani farkına varması lazım ki artık yani bu iş buraya kadar.
Abi benim yarın sınavım var. Kaç şampiyonluk görmedim hayatımda sınav ama çalışmıyorum. Geliyorum buraya maç izlemeye. Ona rağmen kazanamıyoruz. Aziz Yıldırım en büyük Ali Koç artık istifa et. Bıktım senden, bıktım.
Bak ben sana bir şey göstereyim. Abi şunu bana doğru tutar mısın? Şöyle. Bak. Çok pardon. Rica etsem bunu bir tutar mısın? Bak. Ne yazıyor abi arkada? Şık annem yazıyor. Bugün benim annemin tam 4 Mayıs'ta toprağa verdim. 7 yıl oldu. 7 yıl boyunca ya çok şükür hani acısı bir şekilde diniyor mu? Tabii ki dinmez ama bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Ben burada maçla ilgili yorum yapsam boşa, hiç gerek yok. Ben şimdiden bütün annelerimizin anneler gününü kutlarım. Allah sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Abi, Ali Koç istifa.
Tamam. Abi ben Mourinho'nun gitmesinden yanayım. 3-4 tane takımda futbolcu var. Başka futbolcu yok. İnşallah Fenerbahçe önümüzdeki sene bu taraftarı üzmez. İnşallah bu taraftar Allah razı olsun. Hep maça geldiler. Her zaman geliyorlar. Allah onlardan bir kere razı olsun.
Abi asgari ücret 22 bin lira değil mi? Biz her hafta buraya maça geliyoruz. Ta nereden geliyoruz? Manisa'dan. 4 milyara. Biz burada aylık 20 milyar biz buraya maça veriyoruz. Ama karşılığını alamıyoruz. Çünkü Ali Koç kim biliyor musunuz? Fenerbahçe değil, Galatasaray'ın ajansı.
Çok fazla yorum yapacak bir şey yok. Çok kısa keseceğim. Ben 24 yaşındayım. 9 yaşımdan beri okula çıktım. Maç izliyorum. Hani Aziz Yıldırım'ın son senelerini de gördüm. Birebir şu an aynısını yaşıyoruz. Taraftar karşısına almış bir başkan var. Hani Allah nasip etmiyorsa artık yeni bir şeye başlanması lazım. Olmuyor artık, yapacak bir şey yok. Başka da bir şey söylemek istemiyorum yoksa ağzım yani bozacağım kendimi.
Abi öncelikle ben yarın sabah 6'da kalkıp işe gideceğim. Ben şimdi buraya geldim. Ben ta Sultan Gazi'de oturuyorum. Abi bugün oynadığımız top top değildi. Tamam mı? Açık açık söyleyeyim. Beşiktaş yendiyse de hakem hatalarıyla yenmiştir. Yani net pozisyonlarımızı çok fazla kaçırdık. Yönetimden zaten hiçbir şey yok. Tamam mı abi? Yönetim 7 yıldır hiçbir şey yapamıyor. Şimdi gelip şampiyonluk umutlarının hepsini içine etti. Daha fazla da bir şey söylemek istemem abi.
Başkanı bu futbol olacaksak Mourinho'yu niye getirdik? İsmail Kartal daha iyiydi. Acun Osimhen'i nerede oynatacağım diyordu. Osimhen 33 gol attı. Senin En-Nesyri ne yaptı şu ana kadar? Teşekkürler. Başka bir şey demeye gerek yok zaten.
Herkese iyi akşamlar.
Başkanım, Fenerbahçe'yi gerçekten seviyorsan, bizleri seviyorsan bu gece istifa edersin. Allah rızası için istifa et.